Sakarya Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda düzenlenen yarışma, teknolojiye ilgi duyan ortaokul ve lise öğrencilerinin büyük ilgisini gördü. Gençlerin dijital yeteneklerini geliştirmelerine imkan sağlayan yarışma, etik hacker ve oyun geliştiricisi olmak üzere iki kategoride gerçekleştirildi. Etkinliğin sonunda gerçekleştirilen ödül töreninde dereceye giren öğrencilere toplamda 45.000 TL'lik ödül verildi.
Gençlerimiz geleceğimizin teminatı dedikçe, boş sloganlar attıkça hiçbir şey olmuyor. Gençlerimizi geleceğe hazırlamanın, gelecekte kendi geleceklerini hazırlayabilmenin yöntemi onlara kucak açmak, onların geleceğini şekillendirmek, projelendirmek ve proje sahnesinde onlara birer yer açmak. Bu anlamda biz de çıktığımız yolda başlatmış olduğumuz bu projeye ciddi bir ilgi duyuldu. Katılan gençlerimiz heyecanla üretebilmek adına ortaya emek koydular. Hacker için, yazılım için ayrı ayrı kategorilerde ciddi ekipler ortaya çıktı ve birbirleriyle yarışmaya girdiler. Bu yarışma Sayın Valim ciddi bir ekip tarafından enine boyuna takip edildi, incelendi ve bunların arasından da bir ödül töreni düzenlemek durumunda kaldık. Çünkü gençlerimizi hazırlamak zorundayız. Gençlerimize bir şeyleri üretmediğinde, öğretmediğinde yarın kendi ayaklarının üzerine durmayı beceremeyen, başkalarına el açan, başkalarından medet bekleyen bir toplum oluruz. Bunun geçmişte bir sürü örneği var. Geçmişte baktığımızda gençlerimizin öne açıldığında neler yaptığını savunma sanayinde çok net görebiliyoruz. Gençlerimiz bilsin. Bilim merkezi yapıyoruz. İnşallah, inşallah yakında bilim merkezimizin ihalesini tamamlıyoruz. Ancak bu kadar değil. Bilim merkezimizde gençlerimize kuluçka merkezi kuruyoruz. Bir kuluçka merkezi Türkiye'de ilk defa bir belediye tarafından kurulan, desteklenen, teşvik edilen ve gençlerimizin her türlü imkanları sunarak onların geleceğe proje üretmelerini, geleceğe yazılımlarıyla, hackerlarıyla, oyunlarıyla artık dünyanın piyasalarında yerini almasını istiyoruz. İnşallah bunu en kısa süre içerisinde başlatıp bir yıl içerisinde de gençlerimizin hizmetine sunacağız.
Artık dijital bir toplumda yaşıyoruz. Hayatın her alanında yazılımla iç içeyiz. Ekmekten suya kadar her yerde yazılım gerektiren bir hayatı yaşamak durumundayız. Dolayısıyla bu yarışmaların, bu ödüllerin de kıymeti pek fazla. Bu salon içerisinde bulunan veyahut da bulunmayan bu gençler gelecekte bu memleketin, bu milletin ihtiyaçlarını karşılayacak bu yazılımları yapmak kudreti ve kabiliyetine sahiptir. Bugün dünyanın en büyük bilişim firmalarının yazılım merkezleri, sistem odaları Hindistan üzerinden devam ediyor. Bugün bizim çocuklarımız eğer güzel yazılımlar yaptılarsa, savunma sanayinden tutun da hayatın her alanında, sağlıktan, milli eğitimden, tarımdan, ticaretten her alanda güzel yazılımlar yapıyorsa bu milletin çocuklarının kabiliyetinin var olduğunu gösteriyor. Hem hükümetimiz, hem Milli Eğitim Bakanlığımız, hem kamu kurumlarımız, işte bugün Büyükşehir Belediye'miz çocuklarımızın gelişimi için ciddi emek sarf ediyorlar, kaynak ayırıyorlar, ortamlar oluşturuyorlar. Gaye ne? Gaye çocuklarımız iyi yetişsinler, geleceğe iyi hazırlansınlar, bu memleketin, milletin de ihtiyaçlarını görebilsinler.
Evet, kıymetli yarışmacılarımıza, birincilerimizi tebrik ediyoruz. Sayın Başkanımıza da konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Efendim.